Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli, umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Dün bir video çekmiştik, V S videosu. Hayra ve Novi iki yüz doksan yedi karşı Zorlu ve Efecan diye. Orada işte banlanmalarla alakalı birkaç şey söylemiştik. Tabi o zamanlar e, sıralamada vardı, dünya sıralamasında vardı Zorlu ve Efecan ama şu anda yoklar. Ama oyuna tekrardan başladılar. Bu kadar oyun oynanıldığı sürece e, bırakılma durumu çok olmaz diye düşünüyorum. Özellikle bu oyuncular için. Çünkü oyunu bayağı iyi biliyorlar ve rahat da kupa kasıyorlar diye e, söylüyorduk. Şu anda bir klan e, var ve o klan da Zorlu'nun klanı. Ama Zorlu banlanmış iki günlüğüne. Neden banlandığını bilmiyorum. Kendisine de sormadım. otuz yedi bin dokuz yüz altmış ikiye kadar çıkartmış e, hesabını, yeni bir hesap. Hatta dün videoda şey demiştim. E, kupada beni geçerse o zaman video çekeceğim diye ama yeni hesap bile banlandı. Şimdi düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Zorlu'nun bu kaçıncı, üçüncü mü, dördüncü hesabı ne? Yine hala banlanıyor. Mustafa bak dostum, banlanıyorsun. Yani bu iyi bir şey değil. Gerçekten iyi bir şey değil. Yani taş maş alıyorsan veya bir yerden taş geliyorsa, ne bileyim banlanmayı gerektiren ne yapıyorsan dostum onu yapma. <laughs> Tabii ki kimse banlanmak istemez ama hiç dikkat etmiyorsunuz herhalde, bilmiyorum. Çünkü e, iyi, iyi ya da kötü emek verilen bir durum var ortada ve e, bu hesapta şey oluyor. Aha, Athena Piper almış. <laughs> Hayırlı olsun Mustafa'ya. Aa, bu ne? Bir şey mi? Ha, o zaman şöyle diyelim. Zorlu'nun eski açmış olduğu hesaplardan bir tanesiydi. Kendi hesabıdır diye düşünüyorum ki açmış olduğu hesaplardan bir tanesiydi ve orada bile bir rozeti var. Ee, bak iki bin, iki bin on dokuzda açılmış bir hesap. Neyse, bende bile bu yok. Ee, bir rozeti. Bende iki rozeti var. Çünkü o zamandan beri oyunu oynamıyorum. Neyse. E, bu yeni açmış olduğu hesabı otuz yedi bin kupaya kadar getirmiş. Ve şöyle de bir şey var. En çok kupasına bakın. bin üç yüz Emz yapmış. bin iki yüz elli altı Maisie. Devamında Piper, Frank, Shelly ve Colt'u görüyorsunuz. Bir sürü rank otuz yapmış. Yani şu an oyunu oynayıp e, uzun bir süredir bu oyunda zaman geçiren insanlarda bile otuz rank e, yok çoğunda. Ama Zorlu direkt bin üç yüz Emz yapmış. on level Emz hatta üstelik. Ve bunu da yeni hesap olduğunu düşünüyorum ama sıfırdan açılmış bir hesap değil. Daha öncesinde oynamış. Bak bir sürü bir leveli var. Bunları da bekletiyor hatta. Vay canına, benim bile Emzim otuz beş değil. <laughs> E, Zorlu direkt Emzi yapmış. Emzi çok seviyor. E, onun dışında bu klanda Efecan var mı diye bakıyorum. Zannedersem yok. Klanda e, Zorlu birinci, Efecan, Efecan yok. Peki Türkiye sıralamasında öyle bir şey var mı abi? Türkiye sıralamasında bu hesaplarla alakalı e, Yusuf var, Filiçazo var. Başka yok diye görüyorum. Aa, İsrail, İsrail klanına girmiştir. Harbiden bunu niye böyle yapıyorlar? İsrail'in olayı ne abi? Şu an bu e, savaş halen daha devam ediyor ama İsrail klanında Türkler de var. Aa, çok ilginç. Bir iki tane de Türk var.
Mesela Efe, Efecan, Espo Efecan oradaymış. Bak bu hala devam ediyor. Bu hesap, hesapta bir patlama falan olmamış. Banlanmamıştır da diye düşünüyorum. Kupası kaçmış? seksen üç bin kupa. Bak yeni gelen karakteri de almış direkt zaten. Ee, sonrasında şöyle bir olay var. Ee, genelde Türkler e, şu klanda toplanmışlar. K D S Esports, hatta Hayra bile orada. Toplam şeyi kaç? iki nokta yetmiş iki milyon. Abi inanılmaz. İnanılmaz. Yani Hayra'yı bile almış. Hayra'ya tag yaptırmış. Yani Hayra'nın buradan götürdüğü manilerin haddi hesabı <laughs> yoktur diye düşünüyorum. Çünkü Hayra'yı bir klana getirmek bayağı maliyetli. Hatta Hayra dışında bile klanlara giden insanlar, e, bir şeyler alıyorlar. Güzel bir şeyler alıyorlar. Hiç böyle azımsanmayacak derecede güzel şeyler alıyorlar. Bu klanda yine toplanılmış. Bundan önce, e, şey vardı. Neydi o şeyin adı? Bir klan vardı abi. M B C. Ha, M B C parayla topluyordu abi oyuncuları. Sonrasında o şey yaptı. Aa, biz bile altıncı yüz Türkiye'de. Vay be. Aa, birinci klan hala bug'lı. İkinci klan yok. K D S, e, ikinci sırada. E, görmüş olduğunuz gibi klan sıralaması bu şekilde. Fena değil, fena değil. Ya ben şu an kupa kasmadığım halde, kendi klanımda birinci olduğum halde klanımız burada bence gayet güzel. Klandaki arkadaşlara selamlar, sevgiler. Ee, iyi çocuklar. Bayağı da aktifiz, klanda konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Yani iki haftadır falan klanda konuşmaya başladım ben de. Ee, başka söyleyecek olduğum bir şey bu klanlarla alakalı. Bizim toplamda üç tane klanımız var. Y T Bilek Gücü bir, Y T Bilek Gücü iki ve Y T Bilek Gücü üç değil, direkt Bilek Gücü. Orada zaten Mystic hesabım var. Ee, bu şekilde, e, Hayra, şey Hayra diyorum ya. Zorlu yine banlanmış. Yani ben artık, e, Zorlu yine yukarılara gelse yine banlanacağını düşünüyorum. Umarım banlanmaz ama bu, bu da başlangıçta böyle bir ban oluyorsa bir sıkıntı var demektir. Ee, bilmiyorum. Yani bu oyun tarzıyla mı, başka bir şeyle mi? Yani ben hiç mesela banlanmadım. Şu an mesela aranızda banlanan var mı? Ben hayatımda hiç banlanmadım. Hiç. Banlanacağımı da düşünmüyorum. Türkiye'de yüzüncü yüz abi. Ama banlanacağımızı da düşünmüyoruz. Banlanmayız da. Şu Corvus, orijinal Corvus mi? Talents klanında. Burada ne yapıyor? Lexa, Corvus, Nix, K C, Arda Keskin. Ha tamam. Esporcan oldu. Oo bak. Twisted Tvik, Yuffie, e, Selal falan. Ha tamam, sağlam sağlam oyuncular var burada. Başkan kim abi bu klanın? Nix. Şeye bakmak istiyorum ben. E, şey ne yapıyor? F F Goodman klanı. F F Goodman, aa bak yedinci sırada. Aa bu, bu klan çok iyi. Baksana abi ya. Ben halen daha hayret ediyorum. Yani Muhammed abi. <laughs> Muhammed abi. Kaç yaşında? otuz beş otuz altı yaşında herhalde. Biz de yirmi dokuz yaşındayız. Muhammed abi ya nasıl toplamış bu oyuncuları böyle ya? Harbiden helal olsun ya. Baya baya iyi toplamış klanı. Ve e, dünyanın en iyi oyuncularının olduğu. Bak Ciro, Tensai, Novi, Ope, Peçi, Moya, Nab, Trevor, Maru, Black Sky'si, Joker, Boss, Rama, Drake, Mauri, Rezeme, Yoshi, Ashepi, Javi, Linein, Gas. Yani oha! Kendisi nerede? Dur bakalım başkan. I need credits. Krediye ihtiyacım var. Ne yapacaksın? Şey mi yapacaksın? Meteor üç mü yapacaksın? Bir de Muhammed abi de iyi oynuyor ha. Harbiden. Bayağı iyi bir oyuncu. Şeyi de almış. Savaş kartlarını da satın almış. iki yüz liraya. <laughs> Keşke alsam mıydım ben de. Vallahi ya dükkanda da satılmaz da. Onlar bayağı havalı. Ve e, yüksek sıradaki oyuncular hep onu koyuyorlar. Almadık abi. Üzülmeyiz diye düşünüyorum savaş kartlarını. Çünkü savaş kartlarını paso değiştiriyoruz. Bak yeni gelen savaş kartına göre böyle bir profil dizdim. Benden burası Mortis bu arada. E, sıralamaya da baktık. E, hesaplara da girdik. Bu şekilde başka söyleyecek olduğum bu konularla alakalı bir şey yok. E, umarız e, sıralamada yine o rekabet devam eder. Çünkü şu anda dünyada Protislav e, bir Giancarlo'nun peşinde. Onun dışında e, Burger biraz kupa düşmüş. E, yeni sezon geldiğinden dolayı ve şu anda halen daha banı devam ediyor. Başka da eskisi gibi asla değil sıralama ya. Ben eskiden sıralamaya bakarken bayağı böyle e, heyecanla bakardım, istekle bakardım ama şimdi sıralaman, sıralamanın da çok bir şeyi kalmadı. Türkler olunca yine bu sıralamada biraz böyle hareketli oluyorlardı. Duo Muo ben yine takip ediyordum abi ama şu an onlar da olmadığı için ve yüz bin, yüz yirmi bin kupada öyle bayağı yüksek olduğu için bizim de hala kasma, amacı, kasma düşüncemiz var. Kasacağız, vazgeçmedik. E, sadece zamanı ayarlamaya çalışıyorum. Zamanı ayarladıktan sonra tekrardan kasmaya başlayacağız diye düşünüyorum ben. Yayınlarda yapacağız bu işi. Bakalım ne olacak. E, kendinize çok iyi bakın. E, bu e, bizim sponsorlu sitemizle alakalı sizlere kısa bir yine gösterim yapayım. Burada ucuza P E S ve e, taş alabilirsiniz. Brawl Stars elması tıklayın. iki yüz doksan üç lira P E S Plus, elli sekiz lira da elmas, otuz üç elmas. E, bir e, sitenin genel olarak e, şeyini, ucuzluğunu P E S fiyatı belirler. Çünkü insanlar hep P E S'e dikkat eder, P E S'e önem verir. otuz üç elmas. Elmas için para yatırmaz insanlar e, oyuna. Sadece para yatırmak için para yatıranlar yatırır. Yani burada P E S'i alıp bırakayım diyenler sadece P E S alır, taş almaz diye düşünüyorum ben. En azından benim düşünüyorum. Ben genelde taş almıyorum. Ben P E S alıyorum abi. Taş da ne bileyim e, bir yerlerden geliyor bir şekilde, anlamadım ben de. Taş bir şekilde daha buluyor bizi. E, kendinize çok iyi bakın. Açıklamadan e, bu hesap nokta com nokta tr sitesine ulaşabilirsiniz. E, kendinize çok iyi bakın. Sizlere iyi günler diliyorum. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.